Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün masada milyonlarca emeklinin aklındaki ve dilindeki o tek soru var.
Maaşlara zam yapılacak mı? Yapılacaksa ne kadar yapılacak?
Aynen öyle. Bir yanda size refahınızı artıracağız, alım gücünüzü yükselteceğiz diyen güçlü siyasi vaatler var.
Diğer yanda ise kemer sıkmalıyız, bütçe disiplini şart diyen bir ekonomi yönetimi.
İşte bu iki zıt kutbun tam ortasında sizin Ocak ayındaki maaşınızın akıbeti belirlenmeye çalışılıyor. Gelin bu karmaşanın içindeki detaylara, yani olayın derinine birlikte inelim.
Kesinlikle. Çünkü bu konu yani basit bir oran tartışmasının çok ötesinde.
Bir felsefe çarpışması gibi mi?
Tam olarak o. İki farklı önceliğin çarpışmasına sahne oluyor. Bir tarafta siyasi istikrar ve seçmen memnuniyeti var, diğer taraftaysa ekonomik rasyonellik ve enflasyonla mücadele hedefi. Sizin maaşınız da işte bu devasa denklemin tam merkezinde duruyor.
O zaman ilk olarak o güçlü vaatle başlayalım. İktidar Partisi'nin en üst düzey isimlerinden biri çıkıp çok net bir dille konuşuyor.
Evet, açıklaması oldukça net.
Emeklimizin, işçimizin refahını arttıracağız, milletimizin alım gücünü yükselteceğiz. Hatta üzerine basa basa müsterih olun diyor. Bu yani havada kalan bir temenni gibi değil, oldukça iddialı bir taahhüt gibi duruyor.
Kesinlikle öyle. Siyasette zamanlama her şeydir ve bu açıklamanın zam tartışmalarının en alevli olduğu dönemde gelmesi tesadüf değil.
Tabii ki.
Bu kamuoyuna, özellikle de sizlere yönelik bir güven mesajı. Sizi duyuyoruz, durumunuzun farkındayız ve çözüm için çalışıyoruz demenin bir yolu.
Doğal olarak bu da bir beklenti yaratıyor.
Elbette, insanlar madem refah artacak, o zaman Ocak ayında maaş bordromda bunu görmeliyim diye düşünüyor haklı olarak.
Derken hemen ardından meclis tutanaklarına bakıyoruz ve
Ve bambaşka bir tabloyla karşılaşıyoruz.
evet, en düşük emekli aylığı asgari ücret seviyesine çıkarılsın ya da emekliye bayramda asgari ücret kadar ikramiye verilsin gibi çok somut teklifler var.
Muhalefetin önergeleri bunlar.
Ve bu teklifler iktidar ve ortağının oylarıyla reddedilmiş. Bu bana biraz çelişkili geldi. Yani siyaseten evet deyip teknik olarak hayır demek gibi bir durum mu bu?
Tam olarak bu. Ve bu siyasetin doğasında sıkça gördüğümüz bir taktiktir. Kamuoyuna verilen mesajla bütçe disiplininin gerektirdiği eylem farklılaşabiliyor.
Yani aslında ne diyorlar? Aslında size şunu söylüyorlar. Niyetimiz iyi, sizi anlıyoruz ve refahınızı artırmak istiyoruz ama şu an devletin kasası buna uygun değil. Anladım.
Yani niyet beyan ediliyor ama eylem belirsiz bir geleceğe erteleniyor. Bu da doğal olarak peki ne zaman sorusunu daha da güçlü bir şekilde sorduruyor.
İşte bu ne zaman sorusu bizi doğrudan hükümetin içindeki o büyük tartışmanın kalbine götürüyor. Anladığım kadarıyla kapalı kapılar ardında ciddi bir bilek güreşi var. Bir tarafta kimler var?
Bir tarafta Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ve Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın başını çektiği Bizim ekonomi yönetimi dediğimiz rasyonel kanat var.
Hesap kitap yapanlar yani.
Aynen, onların elinde hesap makinesi var. Bütçe açığına, enflasyon hedeflerine, uluslararası piyasaların Türkiye'ye bakışına odaklanmış durumdalar. Onların perspektifinden baktığınızda herkese geniş kapsamlı bir zam yapmak,
Mücadeleyi boşa çıkarır.
enflasyonla mücadelede atılan tüm adımları boşa çıkarmak demek.
Peki onların çözümüne hiçbir şey yapmayalım mı diyorlar?
Hayır, onların önerisi daha farklı ve daha hedef odaklı. Onlar emekli maaşlarında hissedilir genel bir artış için 2026'nın ortalarını işaret ediyorlar.
2 yıl sonrası yani.
Evet, enflasyonun kontrol altına alınmış olacağı bir zamanı. Ocak ayı içinse tamamlayıcı gelir destek programı gibi modeller üzerinde duruyorlar.
Peki bu tamamlayıcı gelir destek programı tam olarak ne anlama geliyor? Kulağa biraz teknik geliyor da.
Bunu şöyle düşünebilirsiniz çok basit bir benzetmeyle.
Lütfen.
Devlet herkese birer battaniye vermek yerine sadece en çok üşüyenlerin üzerine birer battaniye örtmeyi teklif ediyor. Yani diyorlar ki biz genel bir zam yapıp bütçeyi zorlamak yerine bir haneye giren toplam gelire bakalım. Eğer bu gelir asgari ücretin altındaysa aradaki farkı biz devlet olarak kapatalım.
Anladım. Bu bütçe için daha ucuz bir çözüm tabii.
Elbette. Ama milyonlarca emekliyi de kapsam dışı bırakıyor. Çünkü bu durumda sadece en düşük gelirli haneler destekten faydalanabiliyor.
Bir tarafta hesap makinesiyle konuşan bir ekonomi yönetimi var. Peki bu rasyonel rakamlara dayalı yaklaşıma karşı hükümet içinden hiç mi ses yükselmiyor? Sonuçta bu işin bir de siyasi maliyeti, bir de insani boyutu var.
Olmaz mı? İşte bilek güreşinin diğer tarafında da onlar var. Biz onlara siyasi kanat diyelim.
Onların elinde ne var?
Onların elinde ise hesap makinesi değil, anketler ve sokağın nabzını ölçen raporlar var. Bu kanadın görüşlerini Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yakınlığıyla bilinen bir köşe yazarının yazılarında çok net bir şekilde okuyabiliyoruz.
Evet.
O yazar son bir haftada iki defa bu konuyu gündeme taşıyarak adeta ekonomi yönetimine bir mesaj gönderdi.
Ne diyor peki o mesajda?
Şekilde sıkı para politikalarının faturasını sadece emekliye ve asgari ücretliye kesemezsiniz diyor. Ekonomi yönetiminin işaret ettiği 2026'ya karşılık hayır, sorun şimdi ve çözüm de şimdi olmalı diyor.
Kullandığı dil de oldukça etkili sanıyorum.
Çok çarpıcı ve duygusal bir dil kullanıyor. Bu ülkenin şehitleri sıvasız evlerden çıkar diye yazıyor. Sabahın köründe otobüs kuyruklarında işe gitmeye çalışan, pazar masrafını kara kara düşünen insanlardan bahsediyor ve maaş zammını en çok onlar hak ediyor diyor.
Yani bu sadece ekonomik bir tartışma değil, aynı zamanda vicdani ve siyasi bir uyarı.
Hem de çok net bir uyarı. Yazının en can alıcı noktası da siyasi uyarısı zaten. Bu sessiz çoğunluğun sandığa gittiğinde tıpkı 2024 yerel seçimlerinde olduğu gibi bir deprem etkisi yaratabileceğini hatırlatıyor.
Bu doğrudan bir tehdit gibi neredeyse.
<laughs> Üstü kapalı bir tehdit gibi okunabilir, evet. Ekonomik dengeleri gözetirken siyasi dengeleri ve toplumsal vicdanı göz ardı etmeyin, faturası hepimiz için ağır olabilir mesajı veriyor.
Peki, tablo çok net. Bir yanda 2026'yı bekleyin, bütçede para yok diyen ekonomi yönetimi.
Diğer yanda Ocak'ta bir şeyler yapmazsanız siyasi sonuçları olur diyen güçlü bir siyasi baskı grubu.
Bu iki devasa güç çarpışırken sizin maaşınız için Ocak ayında en olası senaryo ne olabilir?
Bu tartışmaların Aralık sonuna kadar, hatta belki son gününe kadar süreceğini öngörebiliriz. Hükümet şu anda bir yandan kamuoyunun, yani sizin tepkinizi ölçüyor.
Sokağı dinliyorlar.
Sosyal medyada, haberlerde, sokakta ne konuşulduğunu çok dikkatli bir şekilde izliyorlar. Ekonomi yönetiminin Ocak ayında da bir artış yapmadan geçirme konusundaki kararlılığı oldukça güçlü görünüyor. Bütçe rakamları ve enflasyon hedefleri onları bu yönde zorluyor. Senaryo bir orta yol formülü.
Ne o? Ne o?
Aynen. Bu formül, büyük ve herkesi memnun edecek kapsamlı bir zam olmayacaktır. Ancak hiçbir şey yapılmadı denmemesi için beklentilerin altında kalacak ama yine de bir düzenleme yapıldı algısı yaratacak küçük bir dokunuş olabilir.
Ne gibi bir dokunuş mesela?
Belki en düşük emekli aylığına bir miktar seyyanen artış yapılabilir veya tüm maaşlara enflasyon beklentisinin biraz üzerinde sınırlı bir yüzdesel iyileştirme görebiliriz.
Yani ne siyasi kanadın istediği kadar cömert, ne de ekonomi yönetiminin istediği kadar sıkı bir politika. İki tarafın ortasında bir yerde buluşulacak bir ara formül gibi duruyor.
Evet, ama bu orta yol formülü genelde kimseyi tam olarak memnun etmez.
Doğru.
Siyasi kanat, bu yetmez, seçmeni hayal kırıklığına uğrattık diyecek, ekonomi yönetimi ise bu sınırlı artış bile bütçeyi zorlayacak ve enflasyonla mücadelemizi sekteye uğratacak diye düşünecek. Emekli olarak sizse muhtemelen artan hayat pahalılığı karşısında bu zammın yetersiz kaldığını hissedeceksiniz.
Bu kaçınılmaz bir sonuç gibi duruyor.
Uzun vadeli ekonomik hedeflerle kısa vadeli siyasi beklentiler arasındaki denge arayışının kaçınılmaz bir sonucu, evet.
Anladım. Yani Ocak ayında maaşlar konusunda en büyük risk bir hayal kırıklığı yaşamak. Ama ben kaynaklarımıza bakıyorum da sanki hayal kırıklığından daha somut ve daha can sıkıcı bir risk daha var. Maaşın artmamasından ziyade beklenmedik bir şekilde azalması gibi bir durum söz konusu olabilir mi?
Evet.
1 Ocak'ta devreye girecek ve pek kimsenin farkında olmadığı bir düzenlemeden bahsediliyor. Bu gerçekten çok önemli.
Maalesef bu Ocak ayının en kötü sürprizi olabilir.
1 Ocak'tan itibaren yürürlüğe girecek yeni bir yasal düzenleme var.
Nedir bu düzenleme?
Bu düzenleme ile devlete olan bazı borçlarınız, mesela geçmişten kalma genel sağlık sigortası, GSS prim borcu, SGK prim borçları veya ödenmemiş bir idari para cezası gibi.
Unutulmuş borçlar yani.
Evet, bu borçlar maaşınızdan otomatik olarak kesilebilecek.
Bir dakika, bunu doğru anladığımdan emin olmak istiyorum. Yani siz diyorsunuz ki ben zam beklerken Ocak ayında maaşımın dörtte biri bana sorulmadan, bir tebligat bile gelmeden geçmişteki unutulmuş bir borç yüzünden buharlaşabilir mi?
Maalesef yasanın ilgili kuruma verdiği yetki tam olarak bu. Kesinti oranı borcun miktarına göre maaşınızın %25'ine yani dörtte birine kadar çıkabiliyor.
İnanılmaz. Ve en tehlikeli, en kritik nokta da bu. İşlemin habersiz ve otomatik olması. Önceden borcunuz varsa size bir ihtarname, bir tebligat gönderilir. Yasal süreçler işlerdi. Şimdi ise sistem borcunuzu tespit ettiği an maaşınızdan bu kesintiyi yapma yetkisine sahip olacak. Bu korkunç bir durum. Özellikle de birçok insanın belki de haberdar bile olmadığı küçük borçları olabileceğini düşünürsek.
Kesinlikle. Belki yıllar önce öğrenciyken veya kısa bir süre işsiz kaldığınız dönemden kalan birkaç aylık bir GSS borcu ya da unuttuğunuz bir trafik cezası, bunlar yeni yılın ilk maaşında çok can sıkıcı bir kesintiye yol açabilir.
Evet.
Zaten ay sonu zor getiren biri için maaşının dörtte birinin bir anda kesilmesi ciddi bir mali şok anlamına gelir.
Peki bu beklenmedik ve kötü sürprizle karşılaşmamak için ne yapmalı? Alınabilecek bir önlem var mı?
Kesinlikle var ve çok basit. Buradaki tavsiyemiz çok net. Lütfen bunu ihmal etmeyin. Dinliyoruz. SGK'nın danışma hatlarını arayarak bu ücretsiz bir hizmettir. TC kimlik numaranızla üzerinizde herhangi bir borç olup olmadığını sorgulatın.
Ya da e-Devlet'ten bakılabilir mi?
Veya teknolojiyle aranız iyi ise ya da bir yakınınızdan yardım alabiliyorsanız E-Devlet üzerinden SGK borç durumu sorgulaması yapın. Bu birkaç dakikalık basit adımla yeni yılın ilk maaşında o kötü sürpriz yaşamaktan kurtulabilirsiniz.
O halde bugünkü derinlemesine incelememizi toparlayalım. Ortada emeklinin refahını arttırma sözü var ancak mecliste bu sözle çelişen kararlar alınıyor.
Perde arkasında ise ekonomi ve siyaset odaklı iki farklı kanat kıyasıya bir mücadele veriyor.
Bu mücadelenin sonucunda Ocak ayı için büyük bir zam yerine muhtemelen sınırlı bir iyileştirme göreceğiz.
Ve en önemlisi,
O kritik uyarı. Evet, tüm bu zam tartışmalarından bağımsız olarak 1 Ocak'tan itibaren maaşınızdan yapılabilecek %25'lik otomatik kesinti riskine karşı mutlaka borç durumunuzu kontrol etmeniz gerekiyor.
eğer tüm bu tartışmayı bir adım geriden izleyip daha geniş bir çerçeveye oturtursak, Aslında şahit olduğumuz şey tek bir maaş zammının çok ötesinde bir anlama sahip.
Nedir o?
Bu, ülkenin karşı karşıya olduğu temel bir soruyu yansıtıyor. Enflasyonla mücadelenin getirdiği ağır mali yük, toplumun farklı kesimleri arasında nasıl paylaştırılacak?
Çok önemli bir soru.
Bu yükün tamamı sadece emeklinin, dar gelirlinin, asgari ücretlinin omuzlarına mı binecek yoksa toplumun daha varlıklı kesimleri de bu yükün altına elini koyacak mı? Aralık sonunda verilecek zam kararı aslında hükümetin bu temel ve vicdani soruya verdiği cevabın en net sinyali olacak.